Tarihin en çılgın hazine avına hoş geldiniz. Hedef Everest, dünyanın zirvesi. Hazine ise donmuş bir kripto para cüzdanı. Her şey 2018'de sosyal ağ Ask.fm'in inanılmaz bir reklam fikriyle başladı. Amaçları 100 bin dolar değerindeki kendi kripto paralarını bir donanım cüzdanına koyup Everest'in zirvesine gömmekti. Profesyonel bir dağcı ekibi tuttular ve ekip gerçekten imkansızı başardı. Zirveye ulaşıp hazineyi kara gömdüler. Ama hikayenin mutlu bittiği yer tam da burası. Dönüş yolculuğu bir faciaya dönüştü. Ekibin Şerpa rehberi kayboldu ve bir daha asla bulunamadı. Diğer dağcılarsa yaralanarak zorlukla kurtarıldı. Bu trajedinin ardından projenin kendisi de iptal edildi. Kripto paralar asla piyasaya sürülmedi. Yani o 100 bin dolarlık cüzdan şu an ne kadar ettiği bilinmez bir halde Everest'in en tepesinde donmuş bir şekilde yatıyor. Dünyanın en yüksek ve en trajik hazinesi olarak.